Sevgili gençler merhaba. Sorumuz akışkanların hareketi belli kurallara dayanır. Bu kurallarla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Bernoulli ilkesi dediğimiz bir ilke var. Akışkanların kesit alanı daraldığı yerde akış hızı artıyor. Hızın arttığı yerde basınç azalıyor. Akışkanlar bir de basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ediyorlar. Bir kere bu ilkeleri bilmemiz gerekiyor. Bernoulli ilkesi olarak akışkanların basıncında anlatılıyor. O zaman bir akışkan A noktasından B noktasına doğru kendiliğinden hareket ediyorsa, mesela bir havayı düşünün, bir suyu düşünün. Kendiliğinden A'dan B'ye doğru hareket ediyorsa A noktasındaki basınç ile B noktasındaki basıncı karşılaştırınız şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket edecek. A noktasından B noktasına doğru hareket ettiği için A noktasının basıncının B noktasının basıncından büyük olması lazım. Demek ki arkadaşlar burada akışkanların basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ettiğini düşünüp A'dan B'ye hareket ettiği için A'daki basınç B'deki basınçtan büyüktür diyoruz. 2. Sabit debili bir akışkanın geçtiği kesit alanı daraltılırsa akış sürati nasıl değişir? Bakın şimdi arkadaşlar bir boru düşünelim. Bu ASKİ'nin borusu olsun, ana arterler. Sonra borunun kesit alanı daralmış olsun. Şöyle olsun. Bir süre sonra daha da daraltalım şöyle. Daha dar bir kesit olsun. Akışkanın kesit alanının daraldığı yerde bakın akış hızı artıyor. Yani buna V1 dediğimizde, buradakine V2 dediğimizde, buraya da V3 dersek V3 hızının V2'den, onun da V1'den daha büyük olduğunu gözlemleriz. Mesela hortumun ucunu kısıyorsunuz. Ne oluyor? Akışkanın kesit alanını daraltıyorsunuz. Akış hızı artmış oluyor. Veya bir ırmağı düşünün. Irmağın yatağı genişse aktığını bile fark etmezsiniz ama böyle vadiye geldiğinde, kesit alan daraldığında akış hızını fazlasıyla gözlemlemiş oluruz. Demek ki arkadaşlar akışkanlığın kesit alanı daraldığı yerde akış hızı artıyor veya akış sürati artıyor diyeceğiz. 3. Bir akışkanın süratinin arttığı yerlerde yan yüzeylere yaptığı basınç nasıl değişir? Şimdi akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalıyor arkadaşlar. Basınç azalacak. Ve buradan delikler açtığımızda bakın şuralardan delik açtığımızda ASKİ'nin ana arterlerdeki boruları patladığında çok yüksek yerlere çıkarken küçük borular patladığında, kesit alanı dar olan borular patladığında sıvının yükselmesi daha az olmuş oluyor. Yani burada yazdığımız hızın arttığı yerde basınç ters orantılı olmuş olacak. Yani en büyük basınç P1'de, sonra P2'de, sonra P3'te şeklinde sıralanır. Demek ki akışkanların hızının arttığı yerde de basınç azalıyormuş.
4. Uçakların havadaki hareketi ile Bernoulli ilkesi arasında bir ilişki var mıdır? Tabii vardır arkadaşlar. Neden? Çünkü kanat sistemine baktığımızda yaklaşık olarak kanatlar şu şekilde olmuş olur. Kanadın bu kesiti bu şekilde olduğunda bakın. Şimdi ne oluyor? Rüzgar geliyor. Üst taraftaki rüzgarın hızıyla alt taraftaki rüzgarın hızını kıyaslayalım. Burada daha çok yol almış oluyor. Burada az yol aldığı için buradaki hızına V dediğimde buradaki hızı 2V olmuş olsun. Hızın arttığı yerde akışkanlarda basınç azalıyorsa üstten yapılan basınç küçük, alttan yapılan basınç büyüktür. Yani hızıyla ters orantılıydı. Yukarıda belirttik bunu. O zaman demek ki sırf kanat yapısından dolayı akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru ne yapacak? Burada bir yukarı doğru bir hareket söz konusu olmuş olacak. Demek ki arkadaşlar kanadın alt tarafındaki basınç üst tarafındaki basınçtan daha fazla olduğu için kanat yapısından dolayı sırf burada bir yükselme olayıyla karşılaşmış oluyoruz. Demek ki olayın tamamen Bernoulli ilkesiyle alakası var ve basınç farkı oluşturularak basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru, yani yukarıya doğru uçağın uçmasını burada sağlamış oluyor. Aşağıdaki venturi tüpünden sabit debili sıvı geçmektedir. Burada 4 tane arkadaşlar bilgi soruluyor. Birincisi, tüpün S1 ve S2 kesitlerinden geçen sıvıların akış süratleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar Bernoulli ilkesi akışkanların basıncını 3 ilkeyle bize ispatlamış. Diyor ki akışkanların kesit alanının daraldığı yerde akış hızı artar. Yani buradaki sıvı arkadaşlar eşit sürede bakın diğer taraftan gitmesi lazım. Niye? Çünkü sıvılar sıkıştırılamazlar. Buradaki itiyorsa buradaki ilerleyecek. Buradan 100 cm3 sıvı diğer tarafa geçtiğinde o zaman daha hızlı ilerleyecek ki bakın kesiti dar olduğu için daha hızlı ilerleyecek ki yine arkadan gelenler de bu şekilde yoluna devam etsin. Yani o halde akışkanın kesit alanı daraldığı yerde akış hızı artıyor. Yani 2'deki hız 1'deki hızdan büyüktür. Birincisini bu şekilde cevapladık. A ve B noktalarındaki basınçları karşılaştırınız. Hızın arttığı yerde basınç azalacak. Atıyorum ben burada sayısal değerler vermeye çalışayım. Bu hıza V dediğimde buradaki hız 2V olsun. Demek ki hızın arttığı yerde basınç azalacak. Yani o zaman buradaki borunun çeperlerini yaptığı basınca P dersen burada borunun çeperlerini yapılan basınç 2P olmuş olur. Yani A ve B noktalarındaki basınçları kıyasladığımızda A noktasındaki basıncın B noktasından daha büyük olduğunu söyleriz. PB daha büyük. PA PB'den büyük. Peki 3. Tüpe monte edilen borulardaki sıvının yükselme miktarlarını karşılaştırınız. Buradaki yükseklik arkadaşlar sonuçta neyi dengeliyor? İçerideki sıvı basıncını dengeliyor. Yani boruya, çeperlere yapılan basıncı dengeliyor. Demek ki buradaki basınç fazla olduğu için H1 yüksekliğimiz de buna bağlı olarak H2'den daha büyük olmuş olacak. Çünkü burada Buraya yapılan, çeperlerine yapılan basınç 2P. Burada da P olduğu için burada ne yapmış oluyoruz? Burada sıvı sayesinde bunu dengelemiş oluyoruz. Demek ki arkadaşlar H1 yüksekliğinin H2 yüksekliğinden daha büyük olması gerekir. Çünkü A pozisyonunda daha fazla basınç söz konusu. 4. Tüpün C ve D noktalarında delikler açılırsa sıvının bu deliklerden fışkırma hızlarını karşılaştırınız. Bakın basıncın büyük olduğu yerde bir delik açtığınızda burada, yani ASKİ'nin ana arterlerindeki borular patladığında, yani kesiti büyük olan borular patladığında sıvı çok yükselir arkadaşlar. Çıkış hızı da büyük olur. Eğer kesiti küçük olan boru patlarsa sıvı az yükselir, çıkış hızı da küçük olmuş olur. Demek ki V3 hızının da burada V4'ten büyük olduğunu söyleriz. Cevabımız da V3 büyük V4 şeklinde olur. Düşey kesitte şekildeki olan borunun kesit alanları sırasıyla 3S, 2S, S'tir. Borudaki akan su sabit debili olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar akışkanların kesit alanı daraldığı yerde akış hızı artıyor. Çünkü sıvılar sıkıştırılamazlar. O halde burada bakın diyelim 3S kesitindeyken buradaki sıvımız birim zamanda H kadar ileri gitsin. Peki 3, 2, 1'in ortak katı arkadaşlar 6 olduğu için burada 2H kadar ileri gittiğini düşünürsek daha mantıklı olur mu? Evet, 2H ilerlediğini düşünelim. Buradaki bir noktadaki sıvı diğer şu noktaya 2H kadar yol almış oluyor. Peki kesit alanı daralttık. Kesit alan daralınca arkadaşlar aynı hacimdeki sıvı bunun içerisinde ilerleyecek sıvı sıkıştırılamadığından dolayı. Çünkü bu ilerliyorsa bunlar da ilerlemesi lazım. O zaman 2S kesitindeyken bakın şöyle olmuş olacak. Burada 3S çarpı 2H 6HS'lik bir hacim yapıyor. Buranın da 6HS olabilmesi için demek ki buradaki ilerlemenin de 3H kadarlık, yani aynı süre içerisinde bakın 3H kadar ilerlemiş oldu. Yine buradaki hıza baktığımızda ise kesit alanı S olduğundan dolayı yine ilerleme miktarını arkadaşlar hesaplamak istediğimizde 6HS olabilmesi için buranın da 6H olması gerekiyor. O halde arkadaşlar hızlar arasında bir kıyas yaptığımızda net sayısal değer söylediğimizde burada aynı sürede aldıkları yollara bakarak buradaki hızın 2V şiddetinde, buradaki hızın 3V şiddetinde, buradaki hızın da 6V şiddetinde olduğunu söyleyebiliriz. O zaman direkt şu yorumu da yapabiliriz. Akışkanların kesit alanının daraldığı yerde akış hızı artar. Yani Z'deki hızın Y'dekinden, onun da X'ten daha büyük olduğunu söyler. Birinci yargımız doğrudur deriz. 2. Suyun X, Y, Z noktalarına yaptığı basınçlar arasında X büyük, Y büyük, Z ilişkisi vardır diyelim. Burası X olmuş. Peki arkadaşlar akışkanların hızın arttığı yerde basınç ne yapıyordu? Azalıyordu. Yani demek ki burada hızın arttığı yerde basınç en küçük olacak. Z'deki basınç en küçük, X'teki basınç da en büyük olmalı. Yani Px büyük, Py büyük, Pz şeklinde bir sıralama olmalı. Onun için de cevap buradaki de Z olarak değiştirdiğimizde burayı, bu da doğrudur. 3. Suyun X, Y, Z noktalarına yaptığı basınçlar eşittir. Arkadaşlar bu noktalara yapılan basınçlar biraz önce farklı olduğunu söyledik. Yani 2 doğruysa zaten 3'ün yanlış olması lazım. 1 ve 2 doğru, cevap D seçeneği olmalı diyeceğiz. Cengiz düşey kesiti şekilde küp olan bir düzenek kurduktan sonra üstteki tüpten yatay olarak A ucundan B ucuna doğru havayı belirli bir hızla gönderiyor. Cengiz tüpe alttan bağlı borulardaki cıva yüksekliklerini sırasıyla H1, H2, H3 olarak ölçtüğüne göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisi gibidir şeklinde sorulmuş. Akışkanların kesit alanının daraldığı yerde akış hızı artıyordu. Mesela buradaki hıza V dersem burası 2V olsun, burası da 3V olsun arkadaşlar. Hızın arttığı yerde ise çeperlere yapılan basınç, borunun çeperlerine yapılan basınç azalıyordu. O zaman demek ki burada atıyorum 3P ise burada 2P, burada da P şeklinde olmuş olacak. O halde arkadaşlar buradaki akışkanın basıncı daha büyük olduğu için buradaki basınç en büyük olduğundan dolayı burası en aşağıya inmiş olacak. En aşağıda burası. Sonra diğer taraflara baktığımızda da buradaki basınç sırasıyla en küçük basınç da burası olduğu için en küçük basıncın olduğu yerde yükseklik en fazla olmuş olacak. O halde şu şekilde bir sıralama doğru sıralamadır diyeceğiz. Bize arkadaşlar borulardaki sıvı yükseklikler arasındaki ilişkiyi sorduğu için haliyle o zaman buradaki yükseklikleri en yüksekte olan H3'tür. Bakın ta nereye kadar çıkarttık. Sonra H2'dir. Sonra H1 şeklinde gerçekleşmiş olur. Yani 3, 2, 1 şeklinde sıralamış olduk. Çünkü üst taraftaki gazın yani akışkanın hızının arttığı yerde basınç en küçük burada, en büyük de burada olmuş oldu. Arada H2'nin olduğunu gözlemlemiş olduk. 3, 2, 1 şeklinde cevap B seçeneği doğru olmalı. Düşey düzlemde yan yana iple asılan pimpon toplarının arasında yukarı doğru saç kurutma yardımıyla hava üfleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bakın şimdi arkadaşlar normalde şu an her tarafta açık hava basıncı aynı olduğundan dolayı burada pimpon toplarımız bu şekilde dengede kalmış. Fakat araya hava hareketi sağladığımızda, üflediğimizde bu ortaya doğru ortadaki akışkanın hızı artıyor. Hızın arttığı yerde ise basınç azalıyor. Demek ki buradaki basınçta bir azalma gerçekleşecek. Her taraf P0 iken buradaki P0'dan küçük olursa, iç kısımlardakiler P0'dan az olursa, yanlardakiler daha büyük olduğu için buradaki pimpon toplarının birbirlerine doğru yaklaşmasını sağlar. Dıştakiler içtekinden büyük olduğu için. O zaman buna göre 1.
Topların arasındaki açık hava basıncı azalır. Evet, akışkanın hızının arttığı yerde basınç azalır dedik. Doğru. Toplar birbirlerine yaklaşır. Evet, doğru. Çünkü dıştaki basınçlar içteki basınçtan daha büyük bir duruma gelmiş oluyor. Yani dışarıda açık hava basıncı, arada ise açık hava basıncından daha küçük bir basınç. Çünkü akışkanın arada hızını artırdığımız için basıncını azaltmış olduk. Yani P0'dan daha düşük bir değer oldu arada. 2 de doğru. 3. Toplar birbirlerinden uzaklaşır. Hayır, basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket edecekler. Yani birbirlerine doğru yanaşacaklar, birbirlerine yaklaşacaklar. Onun için 3 yanlış, 1, 2 doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı. Belediyenin yaptığı su tesisatı kontrol çalışmasında tesisat üzerindeki bazı noktalarda su akışında problemler tespit edilmiştir. Bunun için problemli olduğu tahmin edilen X ve Y noktalarını belirledikten sonra o noktalardan boru üzerinde özdeş delikler açılarak suyun fışkırması gözlenmiştir. Sıvının X noktasındaki fışkırma hızı Y noktasından büyük olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar buradaki fışkırma hızının Y'dekinden daha büyük olduğu söyleniyor. Yani 2V'ye V şeklinde yazarsak bu fışkırma hızı basınçla doğru orantı. Demek ki buradaki basıncın büyük, buradaki basıncın da küçük olduğunu söyleyeceğiz. Peki akışkanların kesit alanının daraldığı yerde akış hızı arttığı için, hızın arttığı yerde basınç azaldığı için o halde buranın kesit alanı arkadaşlar bakın basınç ne yapmış? Küçülmüş. Hızın arttığı yerde basınç küçüldüğü için o zaman demek ki buranın kesit alanı büyük olduğundan dolayı burada basıncımız fazla. Yani kesit alanı da 2S diyeceğim arkadaşlar. Burada kesit alan daraldığı için haliyle akış hızı artmış, hız arttığı için de basınç azalmış. Yani buranın da kesit alanına S demek istiyorum. Demek ki arkadaşlar burada kesit alanda bir daralma gerçekleşiyor. Hız artıyor, hız artınca basınç azalıyor. Basınç azaldığı için fışkırma hızı da azalmış oluyor. Buna göre yorumlara başlayalım. 1. Suyun SX kesitinden geçme sürati SY kesitinden geçme süratinden küçüktür. Şimdi kesit alanın daraldığı yerde akış hızı artıyor demiştik. O zaman buradaki hızına V dediğimizde buradaki hızı da arkadaşlar kesit alan daraldığı için 2V olacak. Yani SX kesitinden geçme sürati V SY kesitinden geçme süratinden 2V'den küçüktür diyor. Doğru. 2. X ve Y bölgelerinden suyun geçtiği kesit alanlar arasındaki ilişki SX, SY'den büyüktür. Evet, kesit alan daraldığı için zaten akış hızı arttı. 1 doğru olduğu için de 2 de doğrudur. 3. Su borusu döşenirken her yerinde kesit alanı eşit ise X bölgesinde bazı sebeplerle daralma olmuş olabilir. Evet, su borusu döşenirken aslında kesit alanı her tarafta aynı olmuş oluyor.
Ve X bölgesinde bazı sebeplerden dolayı daralma olmuş olabilir demiş. Bakın daralma nerede gerçekleşmiş? Y kesitinde daralma gerçekleşmiş. Diyelim burada bir göçük olmuş olsun. Yani burada burayı aşağı doğru bastırmış olsun. X bölgesinde bazı sebeplerden dolayı daralma olmuş diyor ama bunun Y olması lazım arkadaşlar. Çünkü Y'de bir daralma gerçekleşiyor. Onun için üçüncü yargımız yanlış. 1 ve 2 doğru. Cevap C seçeneği olmalı. Bir akışkanın hızının arttığı yerde yan yüzeylere yaptığı basıncın azalmasına Bernoulli ilkesi denir. Buna göre olaylarından hangileri Bernoulli ilkesiyle açıklanır şeklinde sorulmuş. Bernoulli ne diyor? Akışkanların basıncını 3 ifadeyle, 3 ilkeyle açıklıyor arkadaşlar. Birincisi, akışkanların kesit alanının daraldığı yerde akış hızı artar. Yani kesit alanı hız, akışkan hızı ters orantılıdır. İkincisi, akışkanlar kesit alanının daraldığı yerde akış hızı artınca hızın arttığı yerde basınç azalır diyor. Hız çoksa basınç az. Üçüncü olarak da akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ederler. Ona göre 1. Bir kağıdı yatay olarak tutup üstünden kağıda paralel olarak üflendiğinde kağıdın yukarı kalkması. Şimdi bir kağıt parayı düşünün arkadaşlar. Bu kağıt paranın üst tarafına üflüyorsunuz. Üflediğinizde tabi alt tarafta açık hava basıncı var, üst tarafta açık hava basıncı var. Fakat buraya üfleyince, üfleniyor yazalım. Üfleyince buradaki akışkanı yani havanın hızı arttığı için basıncı azalıyor. Alt taraftaki basınç da bundan büyük olduğu için kağıdın yukarı doğru çıkması sağlanabiliyor. Yani bu Bernoulli ilkesiyle alakalı. 2. Uçak kanatlarının tasarımı sayesinde uçağın yukarı doğru iten bir kuvvetin oluşması. Yine arkadaşlar biraz önceki sorularımızda görmüştük. Kanat yapısının kesiti yaklaşık bu şekilde kesiti. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Akışkanı yani havayı düşündüğümüzde üstten buraya gelirken aldığı yol, alttan buraya gelirken aldığı yoldan fazla olmuş oluyor. Yani üst taraftaki akışkanın hızı büyük, alt taraftaki akışkanın hızı küçük. Hızın büyük olduğu yerde basınç az, hızın küçük olduğu yerde basınç fazla olduğundan dolayı alt taraftaki basınç üst taraftakinden fazla olduğu için buradaki kanadın yukarı doğru itilmesini ve yükselmesini sağlar. Bu da olur. 3. Bir kişi arabasıyla bir tırı sollarken tırın otomobili kendisine doğru çekmesi. Şimdi arkadaşlar iki araç yan yana giderken aradaki akışkanın hızı haliyle fazla olmuş oluyor. Hızın büyük olduğu yerde ise basıncı az olmuş oluyor. Demek ki bu tır ile diyelim, tır ile otobüs hareket ederken şöyle tırın ön dorsesini de yapmış olalım. Hareket ederken araç bunu geçerken aradaki akışkanın hızı fazla. Hız fazla olduğundan dolayı basıncı az. Aradaki basınç P0'dan küçük diyelim arkadaşlar. Dıştaki basınçları da P0 dersek o halde dıştan içe doğru yani araçları birbirlerine doğru hareket ettiren bir kuvvetle karşılaşmış. Yani basınç farkıyla karşılaşmış oluyoruz. Tırın otomobili kendisine doğru çekmesi Bu basınç farkından kaynaklanmış oluyor. Onun için de hepsi Bernoulli ilkesiyle alakalı. Cevap E seçeneği doğrudur. Rüzgarlı havalarda açık olan pencerelerden perdeler dışarıya doğru havalanır. Buna göre bu olayı açıklayan ilke ile olaylarından hangilerini açıklayan ilke aynıdır. Aslında bu Bernoulli ilkesi arkadaşlar. Şimdi bir duvar düşünün. Duvarda penceremiz olsun şöyle. Bu duvarımız, bu da penceremiz olsun. Şuraya da pencere diyelim. Tabii perdemiz de var. Şimdi ilk önce şundan başlayalım. Bir kere dışarıda rüzgarlı hava olduğundan dolayı akışkanın hızı fazla. Hızına 2V diyelim. Buradaki hızı da havanın hızına da V diyelim. Akışkanın hızının büyük olduğu yerde basınç azdır. Dışarıdaki basınç küçük o zaman içerideki basınç büyük olduğu için basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru bir hareket söz konusu oluyor. Yani içeriden dışarı doğru. Burası içeri, burası dışarı olsun. İçeriden dışarı doğru bir hareket söz konusu. Tabi burada da perdeler asılmışsa arkadaşlar içeriden dışarı doğru hareketten dolayı perdelerin dışarı doğru çıktığını gözlemlemiş oluyoruz. Tamamen Bernoulli ilkesiyle alakalı. 1. Yolcu balonlarının uçması. Arkadaşlar yolcu balonları havanın balonlara uyguladığı kaldırma kuvvetinden kaynaklanır. O halde yolcu balonlarının uçmasında Bernoulli ilkesi değil, sıvıların kaldırma kuvveti yani Arşimet ilkesi geçerlidir. 2. Rüzgarlı havalarda şemsiyenin ters dönmesi. Bakın şimdi arkadaşlar rüzgarlı havalarda şemsiye neden ters döner? Hemen onu göstermeye çalışalım. Bu şemsiyemiz. Şimdi burası rüzgarlı havalarda kapalı bir bölge olduğu için akışkan hızı az. Dışarıdaki akışkan hızı fazla. Hızın fazla olduğu yerde basınç az oluyordu akışkanlarda. O zaman içteki basınç dıştaki basınçtan büyük olduğu için şemsiyeyi ters çevirmiş olur. Tamamen Bernoulli ilkesiyle alakalı. Rüzgarlı havalarda açık olan kapıların çarpması. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kapıyı düşünelim bakın. Bu kapımız şöyle hafiften aralıklı bir pozisyonda olsun. Bu pervaz oldu. Şurası da kapının kendisi diyelim. Şöyle hafif bir açık bir pozisyonda olsun. Şimdi böyle bir durumdayken arkadaşlar akışkan şu arada kesit alan dar olduğu için hızlı akıyor. Yani bu aradaki akışkanın hızına 2V dersem, 2V dersem dışarıda içeride odada diyelim şöyle. Şöyle odada akışkan hızı V. Peki hızın küçük olduğu yerde basınç büyük, hızı büyük olduğu yerde basınç küçük oluyordu. Yani akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalıyordu. Demek ki arkadaşlar iç taraftaki basınç büyük, dış tarafta yani aradaki hava akışının olduğu yerdeki basınç hızlı olduğundan dolayı küçük oluyor. Basıncın büyük olduğu yerden de küçük olan yere doğru hareket edeceğinden dolayı kapı arkadaşlar giderek daralıp daralıp hatta akışkan çok hızlı hareket ettiği için kesit alanı çok daraldığından dolayı burada basınç çok düşer. Çok düşünce kapı çok hızlı bir şekilde çarpar. Çarpmasının sebebi Bernoulli ilkesiyle alakalıdır. Demek ki burada aynı ilkeyle 2 ve 3 alakalı olduğu için Bernoulli ilkesiyle cevap E seçeneği olmalı.
Metro ve tren istasyonlarının tren güzergahına belirli bir mesafeden fazla yaklaşmayı engellemek için sarı çizgiler konulur. Yolcuların bu sarı çizgileri geçmemeleri konusunda yazılı ve sesli uyarılar yapılır. Bu uyarıların Bernoulli prensibi ile ilişkisini açıklayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi akışkanların hızının arttığı yerde basınç azalıyordu. O halde burada şimdi metronun geldiğini düşünelim. Hele soğuk kış günlerinde arkadaşlar metro gelirken oradaki soğuğu bayağı bir hissedersiniz. Diyelim biz bu duruyoruz hemen istasyonda. Tren de buradan geliyor arkadaşlar. Tren buraya gelince şöyle bir kutu gibi arkadan görüntüsünü çizelim. Şimdi haliyle ben duruyorum. Hava akışkan, tren de hareket halinde arkadaşlar. Aradaki yani trenle ben arasındaki akışkanın hızı diğer kenarlara göre daha fazla olmuş oluyor. Yani atıyorum burada açık hava basıncı, diğer tarafta açık hava basıncı olsun. Ortadaki akışkan hızı büyük olduğu için açık hava basıncından daha küçük olmuş oluyor. O zaman demek ki bizi Bernoulli ilkesine göre akışkanın büyük olduğu yerden küçük alan yere doğru bir basınç farkı ne yapacak? Hareket ettirecek. Onun için trene çok yakın olursak, yani sarı çizgiyi geçersek çok yakın mesafede bu basınç farkından dolayı trene çarpma veya metroya çarpma ihtimalimiz var. Bundan korunmak için tabii belli bir mesafe uzakta durmamız bizden isteniliyor. Olay tamamen Bernoulli ilkesiyle alakalı. Yani akışkanların kesit alanının daraldığı yerde akış hızı artıyor. Hızın arttığı yerde basınç azalıyor. Akışkanlarda basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ederek buradaki şahsın trene doğru yaklaşmasına neden oluyor. Onun için de sarı çizgiyi geçmeyecek şekilde trenden belli bir mesafede uzakta durmamız gerekiyor. Şekildeki düzenekte piston yardımıyla hava hızlı bir şekilde itildiğinde sıvının borudan püskürdüğü gözleniyor. Buna göre olayın nasıl gerçekleştiğini açıklayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar normalde buradaki pistonu itmesek borudaki sıvı seviyesiyle kaptaki sıvı seviyesinin eşitlendiğini gözlemleriz. Çünkü burada açık hava basıncı, buradan da açık hava basıncı etkiyor. Basınçlar eşit olduğu için boru seviyesinde borudaki sıvı seviyesi de kaptaki sıvı seviyesi eşit oluyor. Peki ben burada ne yapıyorum? Akışkanın hızını artırıyorum. Yani buradaki basınç P0, burası da P0. Şimdi burada bir ilk önce P0 vardı ama akışkanın hızını artırınca buradaki basınç azaldığından dolayı haliyle akışkanlarda basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ettiler. Yani o zaman demek ki bu şekilde bir hareketten dolayı sıvı burada yükselip akışa kapılıp dışarı doğru püskürmüş oluyor. Yani tamamen olay Bernoulli ilkesiyle alakalı. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket etmiş oluyor. Biz ilk önce akışkanın kesit alanının daraldığı yerde akış hızını artırıyoruz. Hızın arttığı yerde basınç azalıyor. Basıncın büyük olduğu yerden de küçük olan yere doğru boru içerisinde sıvı yükselip bu şekilde akıntıya kapılıp püskürmüş oluyor.